Sözlerime başlamadan önce yola çıkarken demiştik ki, duyan, dinleyen, harekete geçen baro demiştik. Peki ne oldu? Biraz önce bir meslektaşımız geldi ve bir haklı desteğini burada yapmak istedi. Meslekler hep burada konuştuk. Kadın hakları dedik. Kadınlara pozitif ayrımcılık dedik. Bunları söyledik. Hepimiz söyledik. Şu ana kadar bekledim. Bir başka meslektaşım bunu söyleyecek mi acaba diye. Peki ne oldu? Bu kutu orada kaldı. Meslektaşımızı ne duyduk ne dinledik. Sayın Divan, ben kendi süremden bir dakikamı sayın meslektaşıma vermek istiyorum. Çünkü sayın meslektaşım çok haklı bir gerekçeyle. Neden biliyor musunuz meslektaşlarım? Ben de şimdi öğrendim. Sayın meslektaşım İranlı bir meslektaşımız ve kendi ülkesindeki yaşanan bir dramı, bir haksızlığı, bütün dünyada yapılan ve mücadeleyi, eylemleri burada dile getirmek istedi. O yüzden sonuna kadar haklı, sonuna kadar bu sürenin kendisine verilmesi gerekiyor. Ben kendi hakkımdan feragat ediyorum ve değerli meslektaşıma bu süreyi vermek istiyorum. Buyurun değerli meslektaşım, buyurun, sizi dinliyoruz.
Sayın Genel Kurul, bir divan adına bir açıklama yapma ihtiyacı duyarım. Biraz önce meslektaşımız konuşma talep ettiğinde de açıklamaya çalıştık. Divan kendisine verilen gündemle genel kurulu yürütmek zorundadır. Diğer yandan söz almak isteyen her bir meslektaşımızın söylediklerinin çok kıymetli olduğunu ve bir meslektaşın beyanını diğer meslektaşa tercih etmek gibi bir lüksümüz olmadığını ifade etmek isterim. İkincisi, herkes divanda genel kurul gündemine riayet etmek zorundadır. Ve bakın lütfen rica ediyorum. İkincisi, hiç kimse burada divanın ve genel kurulun gündemi dışında bireysel olarak, fevri olarak gelip kürsü işgali gibi değerlendireceğimiz bir konuşma yapmamalıdır. Son bir istirham ediyorum. Bir saniye. Eğer lütfen genel kurul, Sayın Genel Kurul, divan adına bir iki şey söyleyeceğim lütfen. Bakın, lütfen. Bakın, eğer Sayın Genel Kurul'un hassasiyeti bir kadın hakları yönündeyse bir başka meslektaşımız yapılmak istenen eyleminin benzerini gerçekleştirdi. Bu diğer meslektaşımızın hakkını almak anlamına gelmez.
Arkadaşlar, çok kıymetli meslektaşlarım, sizden ricam herkes yerine geçebilir mi?
Bakın bu genel kurulu sağlıkla yürütmek istiyoruz ama bu şekilde olmaz. Sizden ricam lütfen herkes yerine geçebilir mi? Siz sadece saçınızı keseceğini söylediniz. Biz aslında burada size sıra verdik. Ama siz ona rağmen iki defa çıktınız ve yine yaptınız.
Efendim bir de
Şimdi bu üçüncü oluyor. Bakın biz genel kurula adil davranmak zorundayız.
bana hiç söz tanımıyorsunuz. Ben genel kurula bir şey söylemek istiyorum. Beni dinler misiniz lütfen? Hiç sesimi çıkartmadım. Dışarıda gittim, dinledim. Bu kızımız, meslektaşımız buraya kendi kendine geldi ve kürsüyü işgal etti. Ve ben de başkana dedim ki, başkan bu disiplinsizlik yapıyor. Bunu disiplin kuruluna verelim mi dedim. Dedim ama hiç olmazsa başkan gel kızım buraya deyip kendisine konuşmalıydı. Bu kadar gergin olmamalıydık. Bunu diyorum. Bunun yanı sıra bakın hala yapıyor. Hala yapıyor.
Tamam,
Başlayabilir miyim?
Onun için siz de hanım, siz de ona söz vermek suretiyle ortalığı gerdiniz.
tamam, tamam.
Sayın gerdiniz. Ya bunu da yap.
Tamam.
Yok.
Lütfen. Tamam.
Size yok, size.
Hayır, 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 hayır.
Size yok. Eğer böyle konuşuyorsan size yuh olsun.
Değerli meslektaşlarım, konuşmama başlıyorum.
Arkadaşlar, tamam, sükunete davet ediyorum. Lütfen şey yapar mısınız?
Şimdi nasıl?
Lütfen. Arkadaşlar, rica ediyorum. Genel kurula saygıya davet ediyorum sizi. Şu an genel kurula saygıya davet ediyorum sizi. Lütfen. Tamam, lütfen. Acil, lütfen buradan uzaklaşır mısınız? Lütfen. Evet. Bakın şu an lütfen yerinize geçin.
Sayın Genel Kurul, Sayın Genel Kurul,
Elif Hanım, genel kurulu şu hale getirdiğiniz için teşekkür ediyorum. Hayır, bakın.
sevgili meslektaşlarım, bakın, divan sizin adınıza görev yapıyor.
Başkanların anlaşması var. Başkanların...
Aynen tarafsızız.
Hayır. Başkan, bakın.
Biz sükunet rica ediyoruz. Dinlerseniz, dinler misiniz? Elbette tarafsız olmak zorundayız ve öyle yapmaya çalışıyoruz.
Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar herkes yerine geçebilir mi lütfen? Lütfen sizden ricam. Sakinlik, herkes yerine geçebilir mi? Çok kıymetli meslektaşlarım, lütfen.
Şimdi bakın.
Lütfen herkes yerine geçebilir mi? Bakın, bakın.
Elif Hanım, biz şu an genel kurulu sükunete davet ederken siz ısrarla geliyorsunuz lütfen. Arkadaşlar, bir sakin olur musunuz? Sakin olur musunuz? Çok kıymetli meslektaşlarım, sizi önce sükunete davet ediyorum lütfen. Arkadaşlar, sizden ricam önce lütfen herkes yerine geçebilir mi? Lütfen herkes yerine geçebilir mi? Lütfen herkes yerine geçebilir mi? Herkes yerine geçebilir mi? Rica ediyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şey yapalım, işe yaramıyor.
Burası İstanbul Barosu.
Şu an bundan sonraki başkan adayları kendileriyle birlikte konuşacak 4-5 kişi yazdırıyorlar. Sizden rica edeceğim. Bakın. Önce lütfen burayı boşaltın. Herkes yerine geçebilir mi?
İstanbul Barosu avukatlarındanım. 1998'den beri de İstanbul Barosu'nun üyesiyim. 1988'den beri de Türkiye'de yaşıyorum. İran asıllı bir kadın avukatıyım ben. Çok farklı bir durum var şu anda. Dünyanın bütün dengesini değiştirebilecek bir devrim söz konusu İran'da. Ben divandan başta yazılı bir dilekçeyle bana bu konuda bir hak tanımalarını istedim. Bir söz vermelerini istedim. Saçlarımı kesmek istiyorum. Çok açık bir şekilde bunları dilekçemde yazdım. Değerlendireceğiz dediler. Ben o kürsüye çıkacağım ama dedim. Değerlendirmediler, kürsüye çağırmadılar. İlk defa kürsüye girdim. Orada bir konuşma oldu. Konuşmama izin vermediler, mikrofonu kapattılar. İkinci defa olarak tekrardan çıktım. Tekrardan mikrofonu kapattılar ama o arada sesimi yükselterek insanlara bunu anlatmaya çalıştım, meslektaşlarıma ve saçlarımı kestim. Neden destek verdiğimi ve saçlarımı kestim. Üçüncü defa olarak Sayın Elif Görgülü kendi süresinden bana bir zaman tanımak istedi ve bana bir mesaj gönderdi. Ben senin arkandayım, senin sözünü kesmemeleri gerekiyordu. Ben kendi süremden sana süre tanıyorum dedi. Ve beni davet etti. Kürsüye gitmeme rağmen izin verilmedi. Divan bunu, halbuki bu Elif Hanım'ın süresi ve onun kullanması onun yetkisinde olan bir şeydir. Buna rağmen Elif Hanım'a da bu hakka tanımadılar. Ben orada tekrar konuşmaya çalışırken ki başka kadın avukatlarımız, kadın hakları konusunda sürekli çalışan, tanıdığım, bildiğim insanlar vardır orada. Avukat Selin Hanım olsun, Seyran Hanım olsun, Süreyya Sevda, herkes orada destek vermesine rağmen Oylamayı sunulmasını istememelerine rağmen divan çok keskin bir şekilde Elif Hanım'a da bu hakkı vermedi ve benim yine mikrofonumun sesini kapattı ve tekrardan benim konuşmamı engelledi. Ve sonunda da biz size söz vereceğiz, biz sizi sıraya koyduk dediler. Ben şimdi sıramı bekliyorum. Dördüncü defa olarak kürsüye tekrardan çıkacağım. Bakayım bu sıra ne zaman geliyor ve bana nasıl bir sıra tanıyacaklar. Ben konuşmamı yapacağım. Bir dakikayı geçmeyecek bir konuşma ve saçımı kesmek. O kadar. Yalnızca İranlı kadın kardeşlerime ben sizi duyuyorum, sizi görüyorum ve sizin yanınızdayım demek için ki bunu bütün dünya kadınları şu anda yapıyor. Parlamenterler yapıyor, ses sanatçıları yapıyor. Türkiye'de de yapıldı. 3 gün önce bir güzellik yarışmasında o gencecik kızlar marş haline gelen bir müzik var şu anda, şarkı var. Onun eşliğinde saçlarını kestiler. Ve çok ilginç ki oradaki divan bunlara izin verdi ama İstanbul Barosu gibi bir divan buna izin vermedi. Çok kısa. Mahsa Amini 36 gün önce başörtüsü saçları görüldüğü için devrim muhafızları tarafından gözaltına alındı ve gözaltındayken dövülerek öldürüldü. Mahsa ilk öldürülen kadın değildi ama bardağı taşıran son damla ve devrim için bir kıvılcım oldu. 36 gündür İranlı kadınlar gasp edilen hak ve özgürlükleri için sokakta ön saflarda mücadele ediyorlar. Eylemleri devrime dönüştü ve bu haklı mücadelelerinde öldürülüyorlar. Dünya kadınları İran kadınlarının yanında olduklarını göstermek için saçlarını kesiyor. Ben de İranlı kadın kardeşlerime sizi görüyorum, sizi duyuyorum ve sizin yanınızdayım demek için saçlarımı kesiyorum. Unutmayın, dünyayı kadınlar kurtaracak. Zen, zendegi, azadi, kadın, yaşam, özgürlük.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.